Dostlar cümleten selamünaleyküm. Kalbimizi hiç düşündük mü? Kalp göğsümüzde atan sadece basit bir et parçası, bir organ değildir. Bunun ötesinde bambaşka vazifeleri illaki vardır. Günümüzdeki bilim adamları kalbin 40 bin civarında sinir hücresinden oluşan bir beynin, yani bizim akıl dediğimiz cismin kalbin merkezinde bulunduğunu söylüyorlar. Çok enteresan. Bu akıl ise beyni yapacağı vazifeye yönlendiriyor. Daha ilginç olan da şu, Kur'an-ı Azimüşşan bundan tam 1400 sene önce. Yani bu tıbbi bir gerçektir, tamam mı? Yani bu tıbbi gerçeği şöyle buyuruyor. Diyor ki, şu yeryüzünde hiç dolaşmadılar mı? Zira dolaşsalardı elbette düşünmekten kalpleri dururdu. <laughs> Çok enteresan. Hac suresinde geçiyor yanılmıyorsam. İşte bu bize gösteriyor ki kalp aslında düşünebiliyor, anlayabiliyor, idrak edebiliyor. Ne diyoruz? Kalbim kırıldı diyoruz, değil mi? Hani incinmişsin diyorlar ya. Yani kalp inciniyor, değil mi? Hüzünleniyor, kırılıyor. Kalp aşık oluyor ya, sevebiliyor yani. Nasıl bir yetenek yüklenmiş şu yumruğumuz kadar et parçasına.